Sabancı ile günün son videosunu yapıyorum. Şimdi Sabancı Holding o da tabii Koç gibi ya. Çok kötü etkilendi pandemiden. Şöyle bir Fibonacci seviyesine bakalım. Ters Fibonacci. Biraz büyüteyim. Düşüşü tutan iki, yani buradaki düşüş seviyesi 2 236 764. Yani tutan yer burası olmuş. Önce bir stopunuzu, yani stop seviyesini söyleyeyim. Burası bir stop için uygun olabilir. Biraz yukarı koydum ama şöyle. Yani 2.64, 2.60 olarak da alabilirsiniz. Spike atmış. Ha tabii bu seviyede bir alım fırsatı görüldü daha önceden. Yani buraya geldiği zaman kağıt tekrar çok hızlı yukarı tepki verdi. Çünkü tabii piyasa çarpanlarını takip edip alım yapanlar var. Çarpanlar çok aşağı düştüğü zaman o da yani şirketin batmayacağına eminseniz, yatırım yaptığınız şirketin, Sabancı için söylemiyorum. Batmayacağına eminseniz bir alım fırsatı yaratıyor. Bir daha bu kadar ucuz yakalamak çok zor olur diyor. Yukarı bir hareketten bahsetmek neredeyse imkansız. Burada da bir kara bulut örtüsü diyebiliriz. Var. Ardından onaylayıcı mumu da gelmiş. Aşağı doğru da hareketi başlatmış tabi haliyle. Sürpriz olmamış yani dönüş. Tabi Sabancı'da bu kadar kar açıklayıp geri gidenlerden, yani şöyle göstereyim. İkinci çeyrekte 1.4 milyar net kar. Geçen yıl aynı dönem 889. Şimdi Koç'ta karlar düştü, Sabancı'da yükseldi. Yani herhalde piyasa Koç'un karını beğenmedi. Sabancı'nın da az kar ettiğini mi düşündü acaba? Öyle mi oldu? Öyle oluyor çünkü yani. Belki zarar etselerdi yükselirlerdi. Aman ne kadar az zarar etmişlerdi. Vallahi hakikaten bazen anlamak imkansız. Şöyle bunu da yanlış kıpırdattık. Şöyle bir düzelteyim de. Evet. Dediğim gibi aşağıda 7.64 bir stop noktası olarak eğer yakın olacağını düşünüyorsanız, boşa patlatmayayım diyorsanız şuradaki fitilin en altı neymiş? 7.54. Yani 7.54, 7.50 stop noktası olabilir. İlk direnç haliyle 8.26'da. Burada da güzel bir tepe yapmış ve dönmüş. İlk direncimiz burası. 8.34.05 Fibonacci düzeltme noktası. Bir nasıl söyleyeyim şey olacak mı? Hani bir trend dönüşü, bir yukarı hareket başlar mı seviyemizde? En azından 8.42 diyorum. Yani 20 günlük Ortalama, üstel ortalama 8.42'de. 8.42'nin üstü, yani şurası, şuranın mavinin üstüne tekrar çıkılması halinde kısa dönemde yine bir yukarı akım olabileceği anlamına gelebilir. Orası da takip edilmeli. Tabi bunlar kapanış seviyeleri söyledim. Yani seans içinde oraya gelip gitmesinin bir anlamı yok. Bunun dışında aralıkta kalırsa, aşağı yukarıyı kıramazsa haliyle kanal içinde şöyle bir sağ açılım. Burada da aynı Koç Holding'deki gibi beklenebilir. Bunun dışında stokastik yani daha sat vermiyor ama eğer bir yükseliş tetiklenmezse önümüzdeki gün muhtemelen 1-2 gün içinde o da sata dönecek. Şeyde alda MACD şu anda hafifçe stok halde değil MACD, biraz kısalttım. Hafifçe alda ama güçlü şeyler değiller. İkisi de güçlü sinyal vermiyor. Değerler birbirine çok yakın. Bunun dışında şurada bir dikkatimi çekti. Onu da söyleyeyim hadi, dikkatimi çekmişken. Majör düşüş trendi var. Şöyle tam yerleştirdim. Majör bir düşüş trendi var. Tabi bu düşüş trendinin kırılması şuradaki gibi hissede daha yukarı sert hareketlere de sebep olabilir ama şu an uzak. Tabi zamandan da yakalayabilir o trendi ama zaman da şu an uzak. Yani hem fiyat uzak hem zaman uzak. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey bakıyorum yok. Unuttuğum bir şey sanırım yok. Şöyle bir eski fiyatlarına bakın da bakalım, iç geçirelim. İşte 11'ler, 12'ler, 13'ler, 20 kaç, 15, 14 mü, 12 mi? 12, 13'e yakın herhalde şurası da. Yani dolar olarak söylemiyorum bile. Zaten dolar olarak baktığınız zaman işte 2013'te 13 lira desek, hadi 12 lira diyelim, gönlün olsun herkesin. Aşağı yukarı 6 dolar, 5,5 dolar falan herhalde. 5,5 dolar civarı. İşte çarpım bölüm bugünkü fiyatı ne olur? O 40 liraya yakın, 40 lira civarı bir fiyatı varmış eskiden dolar bazında. Ama tabi dolar kazanmadığı için Sabancı Holding, bir de böyle bir şey var. Dolar kazanmadığı için dolar TL paritesi dolar yönünde arttıkça dolayısıyla Sabancı'nın şirketi de değer kaybediyor. Hepinize iyi haftalar dilerim.